C H P Genel Başkanı Özgür Özel, Kurban Bayramı dolayısıyla memleketi Manisa'ya geldi. Bayram sabahı, Hatuniye Camii'nde bayram namazını kılan Özel, namazın ardından basın mensuplarına gündeme ilişkin değerlendirmelerde bulundu.
Bugün memleketimizdeyiz. Çok uzun süre sonra bir gün memleketimizde geçirecek olmanın mutluluğu içindeyim. Daha önce de defalarca söylediğimiz gibi bu bayram dini bir bayram olması sebebiyle bununla ilgili tüm görevler yerine getirilecek ve tüm vatandaşlarımızın Kurban Bayramı'nı kutluyoruz. Ancak bu bayram bize bayram gibi gelmedi. Bunu da bir kez daha ifade etmek lazım. Çok sayıda arkadaşımız haksız yere, hukuksuz yere, iftiralarla tutuklandı ve büyük bir algı yönetimi için Cumhuriyet Halk Partisi'nin pırıl pırıl belediye başkanları, başta İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız olmak üzere bir iftira fırtınası içinde sürekli bir takım suçlar ve suçlularla ilişkilendirilmek suretiyle itibarsızlaştırmaya çalışılıyor. Hakem her zaman millettir. Milletin gözünün önünde oluyor. Arkadaşlarımız daha bundan bir yıl önce rekor oylarla seçildiler. Biz kaybettiğimiz seçimin sonucunu hazmeden kırk yedi yıl ikinci parti çıkmış ama millete gık dememiş, öf dememiş, bütün sorumluluğu kendinde görmüş ve çalışarak başarmış bir partiyiz. Biz bu yanımda, arkamda, etrafımızda gördüğünüz arkadaşlarla ve daha nicesiyle bu Manisa'da yüzde altı oy da aldık. Son seçimde yüzde altmış oy da aldık. yüzde altı olunca ne darbeye kalkıştık ne iftiraya kalkıştık. Kusuru kendimizde aradık, daha çok çalıştık. kırk yedi yıl boyunca ikinci parti olmuş, buna sabretmiş bizlerin yanında. Adalet ve Kalkınma Partisi maalesef iki seçim arası kırk yedi ay vardı. Kaybettiği yerel seçimle Cumhurbaşkanlığı adaylığı başlayana kadar bizim kırk yedi yıllık sabrımızı kırk yedi ay değil kırk yedi gün gösteremediler. Ve Cumhuriyet Halk Partisi'ne ve başarılı belediye başkanlarına, ki bu belediye başkanlarından bir tanesi Cumhurbaşkanlığına yürüyordu ve yürümeye devam edecek, bir itibarsızlaştırma kampanyasına giriştiler ve büyük haksızlık yapıyorlar, kul hakkı yiyorlar. Bu bayram gününde kendi memleketimde, doğduğum eve iki yüz metre, okuduğum okula beş yüz metre kala, kendi memleketimde Hatuniye Camisi'nin önünden söylüyorum ki kul hakkı yiyorlar, yanlış yapıyorlar, ayıp ediyorlar. Bundan sonraki süreçte tabii biz mücadelemize devam edeceğiz. Elbette yargının ne halde olduğu ortada ama eninde sonunda doğrular ortaya çıkacak.
Gazi Osman Paşa mitinginde e, tutuklanan belediye başkanlarınıza dair bir açıklama yaptınız. Konuşmalarınız yargıyı tehdit olarak lanse edildi. E, amacınız neydi oradaki konuşmada, biraz detay bilgi alabilir miyiz? Ve soruşturmadaki son gelişmeler nelerdir?
Herhangi bir soruşturma varsa bir kere tutuksuz yargılama esastır. Bunlar Tutukluluk hali istisnadır. Hatta şöyle öğretilir. Bir masum içeride boşu boşuna tutulacağına doksan dokuz suçlu aramızda geçsin diye öğretiliyor. Bu suçlular arada geçsin diye değil. Meseleye ne kadar titizlenilmesi gerektiğini gösterdiği için. Maalesef bir istisnayı kaide yaptılar. Kaideyi istisna yaptılar. Önüne geleni tutukluyorlar. Sabahın altısında gelip arkadaşlarımızı, altı aylık evli arkadaşımızı daha yeni yanına taşınmış komşuyu şahit yapıp evini didik didik arıyorlar. altı aylık evli gencecik belediye başkanımızı. Hepsinin koluna iki polis sokup sanki büyük bir terör örgütü, büyük bir suç örgütü varmış gibi elli yıl altmış yıl önce de bıraktığımız görüntüleri Türkiye'ye yaşatıyorlar. Kanıma dokundu, canım acıdı, acımaya da devam ediyor. Buradan da ifade ettim. O görüntüleri, o yani darbe dönemlerinde siyasetçilere yapılan o muameleyi benim arkadaşıma, benim belediye başkanlarıma, benim bürokratlarıma kimse yapamaz. O görüntüleri yaşatanlara şunu söylüyorum. Herkes ayağını denk alacak, bir daha o görüntüleri görmeyeceğim dedim. Aynı cümlenin altına imza atıyorum. Sen anayasanın verdiği yetkiyi, kanunun verdiği yetkiyi aşarsan, sana öğretilenin aksine yüz kişiden bir kişi tutuklu olacak, gerisi tutuksuz yargılanacak, aksi takdirde büyük haksızlık yaparsın diye öğretilmiş bir durum varken önüne gelen Cumhuriyet Halk Partili'yi tutuklarsan, bugün eşlerinden, çocuklarından, annelerinden altı yüz kilometre ötede cezaevlerine onları sevk edip onlara böyle muameleler yaparsan burada haksızlık ve hukuksuzluk var. Bunun karşısında bu partinin hakkını korumak, hakkını aramak, hukuksuzluğa direnmek benim görevim. O gün ne dediysem altına imza atıyorum. Bundan sonra hiç kimse hak etmediğimiz o görüntüleri bize yaşatmayacak, yaşatanı bin pişman ederim.